Herkese ücretsiz bir bardak hakkı veriyor. 1 ile 3 GB arasında internet çıkıyor. Aynı zamanda diğer kampanyamız yapay zeka ile aylık her yöne 4 GB internet nasıl kazanabilirsiniz? Bunu da göstereceğim sıfırda. Yapmanız gereken videoyu dikkatli bir şekilde izlemek. Bardaktan çıkan bize günlük 2 GB'ımızı aldık. Görmüş olduğunuz gibi ücretsiz bardak oyunu, günlük 2 GB internetimiz hemen hesabımıza tamamlanmış. Yani burada şu anda bardak oyunu oynayacaksınız. Bunu oynamanız için yapmanız gereken ilk etapta arkadaşlar hızlı bir şekilde geri geliyorum. Şöyle bakın. Bakın geri geldikten sonra hızlı bir şekilde Kim GB ister uygulamasına giriş yapmanız lazım arkadaşlar. Bu kampanya daha önce vardı aslında ve şu anda arkadaşlar tekrardan şu an aktif oldu. Önceden vardı, kaldırıldı. Tekrardan şu an kampanya geri geldi. Yapmanız gereken Kim GB ister uygulamasına giriş yaptığımız takdirde ana sayfa kısmına geçiyorsunuz. Ana sayfa kısmına geldikten sonra bir adet tek yer alabilirsiniz. Boş yok kısmına geldikten sonra her hat bir adet tek bir hakka sahiptir. Faturalı faturası hat hiç fark etmez. Arkadaşlar ilk etapta bakın şu an bardağı takip ediyorsunuz ve şu anda bardaklar duruyor. Seçimini yap diyor. ABC şeklinde şu anda birini seçeceksiniz. Tabii en yüksek megabaytı hangisi ise onu takip edip ABC şeklinde onu seçeceksiniz. Daha sonra kazandığınız metabayt hemen geri geliyorsunuz. Direktmen hemen buraya yüklenecektir ve burada internet yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer kampanyayı sizlere hemen gösterelim. Yani şöyle yapay zeka ile 4 GB nasıl kazandık? Turkcell hesabıma şöyle geçiyorum, bekliyorum. Bu şekilde yapay zeka ile 4 GB internet aylık nasıl kazanabilirsiniz? Bunu sizlere sıfırdan göstereceğim. Bir cihaz üzerinden yalnızca göstereceğim. Şunu sağa kaydırdım, daha doğrusu sola. Hemen cihazın ana menüsüne geçiyorum. İlk etapta açıklama yorum kısmına bir link verdim. Vereceğim link ise buraya geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra uygulamayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra açacaksınız. iOS, Android hiç fark etmez. Bu arada bu etkinlik sadece uygulamayı yeni indirenlere, yani size varsa kaldırıyorsunuz. Yeni indirme hesaplaması için size varsa kaldırın. Açıklama yorum kısmındaki vereceğimiz bağlantıya tıklayıp uygulamayı indirip uygulamayı indirdikten sonra açıyorsunuz. Açtıktan sonra arkadaşlar burada hemen kayıt etapları var. Google, Facebook, WhatsApp SMS yöntemi, telefon üzeri SMS yöntemi, TikTok ile kayıt yöntemi. 5 seçenekten birini seçerek kayıt yaptıktan sonra sonraki etapta doğum tarihi, cinsiyet, profil resmi, bu 3 basamada yaptıktan sonra kayıt olursunuz. Profil resmi rastgele bir resim eklersiniz. Maksat adımı geçin, kayıt yapıp geliyorum. Kayıt yapıp geldim. Ben kısmına geçiş yaptığım takdirde yukarı kaydırıyorum. Etkinlik merkezi alanına geçiyoruz. Etkinlik merkezi alanında hızlı bir şekilde şu anda bakın etkinlik merkezi alanı üstte 1, 2, 3, 4. basamakta 4 GB internet hemen tüm hatlarda geçerli kampanyası mevcuttur. Yeni kayıt olanlara özel olan bir etkinlik arkadaşlar. Diyelim ki yeni kayıt oldunuz ve bu etkinlik sizde yok. Ne yapacaksınız? Uygulamayı indirdikten 1 veya 2 saat içerisinde bu etkinlik otomatik olarak cihazınızda aktif ettirecek. Çünkü bazı cihazlarda uygulama indirdikten sonra şu anda bu etkinliği görmediği takdirde uygulamayı siliyor. En büyük hatalar da budur. Uygulamayı indirdiğiniz takdirde bu etkinlik size görünmüyorsa uygulamayı indirdikten 1 veya 2 saat içerisinde %100 bu etkinlik sizin cihazda aktif olacaktır.
Yani uygulama diyelim ki ben 2 saat önce indirdim, etkinlik bende yoktu. 2 saat aradan geçti, hemen giriş yapacağım uygulamaya. Direkt ben etkinlik merkezine kısmına geldikten sonra bu etkinlik aktif olacak. Bir kere tıklıyorum. Tıkladıktan sonra hemen numaramı yazarak internetimi gönderim yapacağım. Bu kadar basit. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Uygulama linki açıklama noktasında mevcuttur.